Merhaba arkadaşlar. Ee, oldukça zorlayıcı bir oyun olan Broforce'un ikinci bölümünde birlikteyiz. İlk bölümü hatırlarsanız ee, tabii ilk bölüm biraz kolaydı. Geçmişteki ilk boss'u da yenmiştik. Eğer izlemediyseniz mutlaka izleyin. Bu sefer ikinci bölümdeyiz. Ee, ilk bölümde karşılaşmadığımız büyük zorluklarla burada karşılaşacağız diye e, düşünüyorum. Şuradan ikinci bölüme geçelim. O ilk bölümü zaten hatırlarsanız geçtik. Amerikan bayraklarını oraya diktik. Demokrasiyi saçtık. Şimdi ikinci bölümünde bakalım neler yapacağız. Valla biz oyunu çok beğendik. Machete olarak başladık. Köpekler var. Köpekler bayağı tehlikeli bu arada. Evet, bu e, falsolu ateş eden adam. Aynen şu şekil. Devam edelim. Öldük. İkizler geldi. İlk fail'imizi de böyle gerçekleştirmiş olduk bu arada. Şöyle devam edelim. Evet, bunlar mayına atlayacaklar. Şunlar mayın bu arada. Öldüler. Chuck Norris benzeri bir karakter. Chuck Norris ya. Taken. Hop. Bak, kurtardık. Evet, dediğim gibi köpekler çok tehlikeli. O yüzden dikkatli ilerlemek lazım. Gördüğünüz gibi öldük yani. Fark etmeden öldük hem de. <laughs> Olmadı. <laughs> Bir şey düşündüm orada ama olmadı maalesef. O Bond. Bond benim en sevdiğim karakter. Çünkü çok güzel. Tık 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 böyle indiriyor insanları. İşte bu özelliğine hastayım. Böyle tık tık. Bakalım buradan ne gelecek? Oo, bu eleman fena değil. Ne kadar çok fazla köpek var yalnız ya. Şuradan şöyle kurtaralım. Hop. <laughs> Yalnız şeytan, terörist başı daha doğrusu, kendi kendine atladı aşağı. Bizim pek bir şey yapmamıza gerek kalmadı. Orayı da öyle atlatmış olduk. Evet, Indiana Jones. Hoppa.
Gerçekten zorlayıcı bölümler başladı. Gerçi bundan çok daha zorları da var. Bakalım. Evet, Bruce Willis abimiz geldi. Hadi bakalım, taramalı uzileriyle devam edelim. Bruce Willis oyunda açılan ikinci karakterdi yanlış hatırlamıyorsam. Şurada aşağıda ne varmış? Hiçbir şey yokmuş. Oo, burada neler oluyor? Oo. Şuradan çıkabilir miyim acaba? Bunlar neden yanıyorlar ya? Arkasını geçersem, evet patladı sonunda. İki roket daha geliyor. Bunlar bayağı zor ölüyorlar ya. O yüzden tehlikeliler yani. Dikkatlice almamız lazım bunları. Bakalım. Tamamdır. Bu bölümde böylece bitmiş oldu. Yavaş yavaş hissediliyor. O baskı gelmeye başladı. Bakıyoruz şimdi. Rambo olduk. Evet, Rambo hasarı biraz az. Ama kendisi böyle de bir fail. Yine bir fail daha geldi, kaybettik. Evet Conan. Hoppa. Yine olmadı. Bu oyunun başında böyle bir bir iki saat geçireceğiz gibi geliyor sanki. Bu sefer şöyle bir oyun yapacağım. Aynen işte oldu. Şu tüpler bayağı iyi ya. Bak hop. Evet işte adamım. Benim en sevdiğim karakter bu arkadaşlar. Matrix'teki Neo. Bayağı eğlenceli oyun. Bununla oyun oynamak. Hop. Orayı o temizler. Şunu al, üzülerek alacağım. Çünkü Neo'dan kurtulmak istemiyorum. Bir, bir de kurşun durduralım şöyle. Çok güzel efektleri gerçekten. Ve kim olduk? Evet. Bu arkadaş olduk. Snake'e benziyor yalnız. O mu acaba? Şu, şu altını kırarsanız bu e, kapılardan sürekli adam geliyor. Eğer o alt tarafını kırarsanız e, gelmeyi durduruyorlar. Orası patlıyor böyle, kırılıyor falan. Şunu alalım bakalım. Robocop. Okey. Robocop iyidir her daim. Evet, ben o kapı kapalı zannettim ger- gerçekten. Şimdi bakın ne yapacağım.
Evet, bir de merdiveni çıkabilseydik. <laughs> Merdiveni çıkabilseydik çok güzel olacaktı ama <laughs> yine bir ağır bir fail'a daha imza attık. Çok fail'lı bir bölüm oluyor gerçekten. Yok, köpeğe bak, dev gibi oldu ya. Ama Allah'tan ki Will Smith'in efsane silahı. Bu yukarıdan köpek düştü yalnız. Şu Will Smith tehlikeli olmaya başladı burada. Kurtulalım. Bombacı Chuck Norris. Evet, eyvahlar olsun. Bu nedir? Bu nedir böyle ya? İki de canımız var. Buradan yenebilecek miyiz acaba? Bayağı iyi sıkıştırdık yalnız onu oraya. Vallahi <laughs> yendik. Bize ateş bile edemedi. Böyle işte taktikler bazen işe yarayabiliyor. Evet, ikinci bölümü açtık ve üçüncü bölüm de gözüktü yalnız. Ee, bu bölümün sonunda bir boss gelebilir ki bossların ne kadar zorlayıcı olduğunu tahmin edebiliyorsunuzdur eminim. Sadece ilk bölümdeki çok kolaydı. Yok ya, bu da çok kolaydı ya. Evet, şansları bölümden kurtulduk orada. Olmadı arkadaşlar. Olmadı. Yine olmadı. Yine olmadı. Yapamıyoruz. Patlamayacağım mı peki? Şuradan gidip şunu alalım. O Bright. Hadi bakalım. Bright da iyi karakterlerden biri aslında ama oynaması zor olabiliyor. Aman aman diyeyim. Aman çocuklar. O, burada iki tane. Yani biri boşmuş. Şunu alalım. Anakin. Anakin değil tabii. Ben Anakin diyorum. Evet, gerçekten inanılmaz. Kurşuna, yani mermiye kafa attık ve Blade'i aldık. Güzel bir giriş yaptık. Bu arada o özel saldırısıydı. Yoksa oradaki patlamalardan ölürdük. Özel saldırısını kullanmamış olsaydı. Neymiş bakalım. Asansör. Okey.
Bu bölümde böylece geçmiş olduk. Broforce'a devam ediyoruz. Bakalım şimdi ne bekliyor bizi? Chuck Norris, hemen burada bir tane adam geldi. Hemen onu aldık ve dinamitçi. Dinamitçiye devam ediyoruz. Şunlara bir dinamit olmadı. Olmadı. Şöyle olur. Aynen. Ama nedense bir tanesini patlattı sadece. Biz şöyle devam edelim. Aynen. Şu neymiş? Terminator var. Kötü öldük ya. Bu sefer gerçekten kötü öldük. Orada tekrar öldük. Ee, yani göremeyenler için söyleyeyim. Tekrar öldük ve James Bond olarak doğduk. Buradan da Bruce Willis çıktı şansımıza. Üstümüze düşen varille bu arada çok iyi bir hareketti. Şu kırmızı boru hatları patlıyor. Bakın şimdi patlatacağım. Değişik bir şey. Bazen üstüne düşmanlar falan oluyor. Direkt patlatabiliyorsunuz. Oo. Bunların direkt arkasına geçeceksin abi. Arkasına geçeceksin. Böyle tak tak tak. Onun çünkü dönmesi biraz zaman alıyor. Şu boru hattını bir daha patlatalım. Şuradan ilerleyelim. Evet, Rambo. Rambo geldi. Şurayı da temizleyelim bari ya. Gerçekten yürekler ağza geldi. <laughs> Orada ölüyorduk tekrardan. Artık biraz hızlanmanın zamanı geldi. Bu bölümde böylece geçmiş olduk. Evet. Şu an müziği duyuyor musunuz <laughs> bilmiyorum ama bayağı heyecanlı bir müzik geldi. Muhtemelen bir zorlu bir boss'la karşı karşıyayız.
Evet, zorlu bir boss'la karşı karşıyayız ve anında failladık. Sizin hakkınızdan kırbaç gelir abi. Haydi bakalım gidiyoruz. Hop. Bu boss mu ya? Çok küçük bir şeymiş lan bu. Aa gitti. Aa öldü. Yok ya o boss değildi ya. O ee, bence yeni gelmiş bir, yani bu, bu saatten sonra karşılaşacağımız yaratıklardan birinin öyle bir tanıtımıydı bence. Bana öyle geldi. Hiç boss gibi durmuyor. Daha evet bakın şurada bir tane daha var. Şu aşağıda bir tane daha vardı. Oo. Abi sağlam çıktı bu sefer. Oo neler yapıyor ya bu? Az önce bunu çok kolay öldürdük ya biz. Hala ölmüş değil. Şunu alalım yoksa şey olacağız. Neyse ki Neo geldi. Yani bir boss e, müziği çalıyordu ama boss gelmedi. Direkt bitti oyun. Bakalım şimdiki elde gelebilir. Yok gelmedi, bitti. E o zaman ne yapalım? İkinci bölümümüzde burada noktalayalım. Zaten video çok uzun oldu süresi. Ee, kanalımızı kanalımıza abone olmayı unutmayın ve Broforce çekmeye devam etmeli miyim, etmemeliyim bunu yorumlarda mutlaka belirtin. Ayrıca e, videoyu da beğenirseniz çok seviniriz. O zaman e, bir sonraki Broforce bölümünde görüşene kadar hoşça kalın arkadaşlar.